Seboreik dermatit teşhis ve tedavisi. Seboreik dermatit nedir? Seboreik en çok saçlı deri, burun kenarları, kaşlar ve kaş ortası, dış kulak yolu ile kulak arkaları ve göğüs ortasında görülen papüloskuamlı dermatozlardandır. Ayrıca göbek deliği, kalçalar, koltuk altları, göğüs altları ve kasıklar gibi deri kıvrımlarının bulunduğu bölümlerde de görülebilir. Dermatit görüntüsü bulunduğu bölgeye göre değişiklik gösterebilir. Ancak görüntüsü genellikle kırmızı turuncu, eritemli zeminde yağlı irice skuamlar şeklindedir. Toplumdaki sıklığı yüzde bir üç olarak bilinir. Bu hastalık bebekler, konak şeklinde, orta yaş ve yaşlılar olmak üzere özellikle üç yaş grubunda çok sık şekilde görülür. Genellikle ergenlik döneminden sonra ortaya çıkar ve belirli artma veya azalma dönemlerinden geçerek uzun yıllar sürebilir. Görüldüğü tüm yaş gruplarında kadınlara oranla erkeklerde daha sık rastlanır. Kesin nedeni belli olmayan, inflamatuar ve kaşıntıya yol açabilen bir hastalıktır. Hastalığın hafif formdan başlayarak şiddetli form olarak bilinen eritrodermaya kadar giden birçok çeşidi vardır. Bu çeşitlere göre tedavi şekli ve tedavi süresi de farklılık gösterebilir. Seboreik dermatiti etkileyen faktörler nelerdir? Seboreik dermatit hastalığı birçok durumdan etkilenebilen bir yapıdadır. Sık şekilde alkol alımı, yoğun olarak yaşanan stres durumu, atopi ve immün sistemin baskılandığı birçok durumda artış gösterebilir. Vücudun farklı bölgelerine yayılabilir. Bu durumlar dışında kış aylarında da artış görülebilir. Soğuk ve kuru hava seboreik dermatiti tetikleyen faktörler arasındadır. Akne, rozasi, Parkinson hastalığı, H I V, epilepsi, kalp krizi ve inme sonrası dönem ile alkolizm, depresyon ve yeme bozuklukları gibi bazı hastalıklar da seboreik dermatit görülmesi riskini artıran faktörler arasındadır. H I V enfeksiyonlu hastalarda görülme olasılığı yüzde seksen beştir. Bazı ilaçların kullanımı da seboreik dermatit riskini artıran faktörler arasında sayılabilir. Bu ilaçlara interferon, lityum ve psoralen türü ilaçlar örnek verilebilir. Seboreik dermatit nedenleri nelerdir? Seboreik dermatitin nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte oldukça komplekstir. Yapılan bazı çalışmalarda birçok faktörün birlikte rol aldığı görülmüştür. Bazı çalışmalarda da seboreik dermatite Malassezia adı verilen bir mantar türünün neden olduğu belirtilmiştir. Malassezia mantarı ciltte doğal olarak bulunan bir mantar çeşidi olmasına rağmen bazı faktörler bu mantarın hastalık yapıcı şekle bürünmesine neden olabilir.
bir. Sebore. Seboreik dermatit yağlı görünüme sahip olan ciltte daha sık şekilde görülür. Ciltteki yağ bezlerinden yapılan salgıya sebum denilirken gerçekleşen bu olaya ise sebore adı verilir. Parkinson'da sebum salgısının artmasına neden olan hastalıklar arasındadır ve dolaylı olarak seboreik dermatit görülme olasılığı bu hastalıkta daha yüksektir. Mikrobiyolojik etki. Seboreik dermatitin görüldüğü deri yüzeylerinde bakteri ve mayalarda artış mevcuttur. Diğer faktörler. Seboreik dermatite yol açan ilaçlar arasında arsenik, altın tuzları, metildopa, simetidin ve nöroleptikler sayılabilir. Bazı hastalıklarda seboreik dermatite yol açan nedenler arasında sayılabilir. Bu hastalıklara örnek olarak Parkinson, epilepsi, yüz felci, çocuk felci ve siringomyeli verilebilir. Seboreik dermatite neden olan fiziksel faktörler arasında ise deri kan akımı ve çevresel ısı söylenebilir. Kişilerin sağlıklı ve düzenli beslenmemesi de birçok hastalığa yol açabildiği gibi seboreik dermatite de neden olabilir. Özellikle de çinko, biyotin, esansiyel yağ asidi, metabolizma bozuklukları seboreik dermatit nedenleri arasında söylenebilir. Protein eksikliği de seboreik dermatit nedenlerinden biridir. Genetik yapıda seboreik dermatit görülme olasılığı üzerinde etkili olan faktörler arasındadır. Hormonsal değişiklikler birçok hastalık üzerinde olduğu gibi seboreik dermatit üzerinde de oldukça etkilidir. Seboreik dermatit belirtileri nelerdir? Seboreik dermatit belirtileri kişiden kişiye göre, hastalığın şiddetine göre ve çevresel faktörlere göre de farklılık gösterebilir. Aynı zamanda seboreik dermatit farklı cilt hastalıklarıyla da karıştırılabilir. Kuru cilt ve bu ciltte görülen pullu lezyonlar, saçlı deride kepeklenme görülmesi, cilt yüzeyindeki kabuklanmalar ve cildin kuruluğu nedeniyle sarı veya beyaz renkte cilt derisinin pul pul dökülmesi, yanma hissiyatı, cildin kuru olması ancak yağlı bir görüntüye sahip olması, cilt derisinde kalınlaşma, deride su toplanması, cilt derisinde kızarıklıklar ve şişlik belirmesi, cilt renginde farklılıklar oluşması, ciltte fazla şekilde duyarlılık ve hassasiyet, sürekli kaşıntı hissetme ve bu kaşınma esnasında ciltte yaralanmalar oluşması. Seboreik dermatit tanısı nasıl konmaktadır? Seboreik dermatit tanısı konması için herhangi bir kan, idrar tahlili veya alerji testi yapılmasına ihtiyaç duyulmaz. Dermatoloji doktoru hastayı görüp öyküsünü dinleyerek tanıyı koyabilir. Seboreik dermatit nasıl tedavi edilebilir? Seboreik dermatit bazen kendiliğinden iyileşebilir fakat iyileştikten sonra tekrar edebilir. Bu durumun yaşanmaması için dermatoloji doktorunun önerdiği şekilde düzenli bir tedavi uygulanması gereklidir.
Seboreik dermatit tedavisinde amaçlar deri üzerindeki kabuklanma ve kepeklenmenin yok edilmesi, hastalığa yol açabilen maya kolonizasyonunun ve gelişebilecek ikincil enfeksiyonların önlenmesi, yoğun şekilde görülen kaşıntının ve eritemin en aza indirilmesidir. Bu düzenli tedavi şeklinde dermatoloji doktorları genelde antimantar şampuan ve antimantar krem uygulanması ile tedavi yapmaktadır. Seboreik dermatit tedavisinde reçeteli ve reçetesiz ilaçlar kullanılabilir. Tedavi seçeneklerinden biri de ışık tedavisi, fototerapi olarak sayılabilir. Seboreik dermatit tedavisinde düzenli cilt bakımı da oldukça önemlidir. Dermatoloji doktoru hastalığın şiddetine, belirtilerin sıklığına ve bulunduğu yerlere göre tedaviyi belirler. Bebeklerin saç derisinde bulunan seboreik dermatit genellikle kendiliğinden iyileşir. Seboreik dermatit hastalığında erken teşhis tedavi başarı için oldukça önemlidir. Belirtileri gördüğünüzde en yakın sağlık kuruluşunda sağlık kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın.